Evet, Gizlikent'e geldik.
Fiyatlara da şöyle bir göz atıyoruz. Size gösterelim. Yani buraya gelirseniz eğer size de bir, ya burada birkaç tane yer var ama aşağı yukarı atıyorum 300, 280, 320 gibi düşünebilirsiniz. Fiyatlar aşağı yukarı bu şekilde. İçecek kısmında ise kola 100 lira, çay 30 lira, Nescafe, cappuccino tarzı şeyler 100 lira falan filan. 80 lira ayran. Aslında gayet makul fiyatlar günümüz şartlarında.
İyiymiş. Dönüşte otururuz burada. Biraz dinleniriz.
Hem güzel köşk möşk.
Şimdi aşağı doğru, şelaleye doğru iniş yapalım.
Evet.
Kekik değil mi onlar? Biberiye mi?
Hiç anlamadım.
Biberiye mi? Hadi bakalım.
Bağlıyor. Değişmiş.
Hatta burada da yemekleriyle ilgili QR kodları da var. Ekstradan da burada fiyatları insanlar net şekilde görüp öğrensin diye yürürken hepsinin tek tek fotoğraflarını çekip buraya yazıp insanları bilgilendiriyorlar. Bu da güzel bir şey. Mesela az önce gittiğimiz yerde Saklıkent'te alabalık 400, tam 400 lirayken alabalık 475 TL.
400'lü. Burada bir tık pahalı.
Aşağı yukarı aynı sayılırlar. Günümüz şartlarında 75 TL pek de bir şey ifade etmiyor artık. Ha, bıldırcın bile var mesela yani. <laughs> Kaş'ta yok mesela, burada var. Şimdi dik bir yokuş inmeye başladık ve bu yokuş devam edecek bir süre daha. Hatta daha önce geldiğim için buraları biliyorum.
Tam şu noktalarda şey var olması gerekiyor. Teleferik olması gerekiyor. Yukarıdan hatta evet kule direği şurası. Buradan aşağıya doğru bir teleferik de var. Tabii biz tercih etmiyoruz öyle aksiyonlu şeyleri.
Seyit.
Mesela ben suyumu
Aa, bu su dolduralım buraya.
buradan dolduracağım hatta. Yarım suyumu. Bildiğimiz direkt doğal su. Ver bakalım.
Yayla suyu mu? Seyit yayla suyu mu?
Yaylada değil, şu an ovada olduğumuz için ova suyu diyebiliriz. Aslında şu an düzlükteyiz biz. Dağ arasında değiliz. Zaten adı da Gizlikent. Böyle bir yerde, böyle bir düzlükte böyle bir yerin olması zaten başlı başına bir olay.
Hadi bakalım. Aşağı doğru inişe devam ediyoruz o zaman.
Bacağını nasıl ayıracağım? Doğanın
Aşağı inmesi çok güzel de yukarı çıkarken
Gizlikent buraya mı gizlenmiş şimdi?
Anne ayağım dolaşmaz değil mi ama?
dinlenerek.
Şöyle yapalım. Şey yapma. Soğuk su var.
Evet.
Gel.
Suyun sesi gelmeye başladı zaten.
Nasıl çıkacağım böyle? Hayır, orada oturma yeri var zaten.
Çıkarsın çıkarsın.
Ormanı bekçi değil, sevgi korur. Bitkileri koparmak yasaktır diye de yazmışlar. Ve fark ettiyseniz etraf çok temiz. Yerlerde sigara izmariti, su şişesi vesaire yok. Bunlarda da dikkat etmiş insanlar sağ olsunlar. Belli başlı yerlerde çöp kutuları da var. Etrafında pislik de yok. Bunlar mutlu edici şeyler. Mesela burada da bak doğal olduğunu düşünüyorum. Gerçi boru sistemi oradan
Evet.
bilerek de sokulmuş olabilir ama ağacın içinden çıkan su.
Evet. Şöyle bakayım. Biraz daha geçeyim.
Bu kadar mı şey?
Ha, bu kadar. Daha fazla yürümeyeceğiz.
Evet, ağacın içinde boru ağacın içinden var.
Bundan sonra taşların arasından yürüyeceğiz artık.
Ya girmiyorum ben. Daha gidiyor Allah.
Hadi bakalım aşağı doğru inmeye devam ediyoruz.
Bu soğuk değil ama merak etme.
Evet. Aşağı indik sonunda.
Evet beyefendi, anlatın bakalım. Annem burada mı oturacak?
Bu da Saklıkent gibi.
Bence gelsin bize, ne olacak?
Evet, şu an şelalenin zaten taban seviyesine geldik. Bundan sonrası yayan vay.
Aa bak oraya örmüşler buraları.
<laughs> Evet, güzel bir set yapmışlar buraya. Onu biz de görmemiştik.
Bekle de bir çek, şurayı bir çekelim.
Ama bu şekilde. Daha düzlük olduğu için bir önceki gittiğimiz yere göre çok daha kolay.
Oy baksana şurayı bir çek baba, şuraları.
Evet, her taraftan sular geliyor.
Bir yandan da buranın betonlaşmaması hala hani bir herhangi bir çimento vesaire değil. Doğal taşların üstünden oturtturma şeklinde yapılmış bir yer burası da. Tabii belediyenin burası. Ama yine de betonlaşmaması olması, hala doğal kalmış olması güzel. Burası örülmüş. Çünkü burada bir dengesiz bir alan vardı. Gerçekten insanlar çok inip binip çıkarken çok düşüyorlardı. Acayip büyük kayalar vardı. O kayalar kırılarak sanırım burası örülmüş gibi gözüküyor. Evet, suya girdik.
Sen orada otur. Sen orada otur o zaman.
Gayet güzel.
Yok yok. Sen oradan git. Sudan geçmesin. Bunun suyu da bayağı soğuk ama diğeri kadar soğuk değil yani.
Ilık. Diğerine göre ılık. Evet.
Doğallığı bozmayalım.
Gerçekten öyle.
Doğallığı bozmayalım.
Her taşın içinden su çıkıyor.
Aa buraları yapmışlar hep, gördün mü?
Vallahi her taraftan su çıkıyor ya. Şuraya bak.
Ay şuraları bir çekmem lazım.
Her taraftan su geliyor.
Beni çekeyim mi kanka?
Az önce yukarıdaki işletmenin haricinde bu işletmenin de burada fiyatları var.
Hem
Çünkü biliyorsunuz fiyat listeleme artık zorunlu hale geldiği için insanlar sormadan görmek istediği için bu şekilde olduğu için burada da görüyorsunuz çay fiyatlarını, kahve fiyatlarını. Bu şekilde ortalama bir fiyat belirlenmiş.
<laughs> Güzel. Ne yaptırdım ya?
Şurası dikkatimi çekti.
He?
Sanki yıllar önce biri buraya ayak basmış gibi, tam taban da belli zaten bak.
Evet, ayağından basmış gibi değil mi? Ayak izi.
Şuradaki ayak, o düz taban dediğimiz insanlarda olmayan şey de var burada bak.
Evet. Ayak izi gibi.
Baş parmağı falan da var.
Şöyle bir ayağımı koyayım bakalım.
Vallahi tam senin ayağına uydu. <laughs> 42 numara herhalde.
Herhalde büyük bir ihtimal. Bak tam benim ayağıma uydu.
Evet.
Yok, benim ayağım 41. Tam 41 numara herhalde.
Burada yol ikiye ayrılıyor. Sol, sağ olarak.
Biz sağdan mı gideceğiz?
Biz buradan çıkalım. Çünkü taşlarda yosun oranı artık artmaya başladı ve kayganlık var artık. Devam edelim Gizemciğim.
Evet, yürürken dikkatli olmakta fayda var. Yosunlar her an kayabilir. Evet, burada da her taraftan su geliyor.
Şelale değil.
Evet.
Mini bir şelale olmuş adeta.
Furkan bekle yani.
Böyle ara ara çöp tenekeleri, çöp bidonları koymaları iyi olmuş.
Evet, bunlar insanlara kolaylık sağlamak için olması gereken şeyler.
En azından.
Burada bu da yoktu.
He?
Vardı vardı.
Bu da yoktu burada.
Ha, bunu yeni yapmışlar o zaman.
Evet. Bunu da yeni yapmışlar, yeni çakmışlar.
Yeni bir köprü.
Buradan geçmek de çok zorlayıcıydı. Bir de burada Allah korusun insanın birinin başına bir şey gelse ambulansın gelmesi de çok zor. O yüzden bu kısımda oraya o şeyi yapmaları güzel olmuş.
Kolay gelsin, sağ ol.
Orada ben daha önce çektirmiştim resim. İki tane resim çektirmiştim. Arkadaşlar çekmişler de burada resimlerimizi. Hala da devam ediyorlar.
Nuriyen kabak kayboldu lan.
Biz de su yolundan devam ediyoruz bakalım. Birazdan büyük şelaleyi göreceğiz inşallah.
Bir manzara. Şöyle şelaleyle sizi baş başa bırakayım biraz. Sadece çekim yapayım burada. Evet. Şahane bir manzara.
Öyle kafası.
Evet arkadaşlar. Görüldüğü üzere harika bir şey.
Gel havluya gel. Geç kenara.
Biraz daha ilerleyeyim ben. Buradan video çekmek için sıra bekliyor herhalde.
Gel gel, burası daha iyi, gel.
Geliyorum, geliyorum.
Tabii ses burada çok daha fazla ama görüntü açısından burası daha güzel. Hatta ben de şöyle geçeyim.
Şelalenin sesinden Seyit'i duymadım ama ne söylediğini.
Gel bak. Anlatmaya gerek yok.
Ne dedin anlamadım sesini ya.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Değil mi? Muhteşem.
Ses çok fazla yüksek. Birbirimizi anlatmakta zorlanıyoruz. Ama bu manzarayı görmeye değer.
Aynen öyle.
Daha önce buraya girmiştim. Ama şimdi hasta olduğum için girmeyi düşünmüyorum ama gerçekten güzel.
Şahane. Şuraya bakar mısınız ya? Her taraftan su geliyor arkadaşlar. Vay, bir cesaretli suyun altına girdi. <laughs>
Burası iyi mi?
Giysilerimiz buraya uygun değil, yoksa ben de girmek isterdim gerçekten.
Ve seyirciyi görüyoruz.
Telefon, sigara çakmak cepte bırak.
Hadi bakalım.
Yakınına kadar gideyim ben.
Oo.
Fazla gidemiyorum. Sular gelmeye başladı. İyice üstümü ıslatmak istemiyorum yani. Evet, çok güzel ya. Keşke buraya uygun giysimiz olsaydı, giyerdik suyun altına.
<laughs> Gayet güzel.
Harika.
Dönüş yoluna geçtik. Devam ediyoruz. Bir 3-5 dakika sonra herhalde çıkmış oluruz yavaştan. Devam edelim bakalım.